Evet, cümleten selamünaleyküm. Bugün Beyaz Yakalı Çiftçiler, Gönüllü Sade Yaşam ve Doğrudan Pazarlama Hikayeleri. Doktor Güzide Öncü Eroğlu Pektaş hanımefendinin yazdığı bu kitabı inceleyeceğiz. Şimdi bu kitabı incelemeye değer kılan şey, içinde röportaj tarzında e, şehirden köye göç etmiş insanların hikayelerinin anlatıldığı kısımların olması. E, bu kitap Covid on dokuz salgını zamanında o aralıkta yazılmış anladığım kadarıyla. Yani iki bin on dokuz ve sonrasındaki o süreçte yazılmış. Bu yüzden de aslında insanların neden işte köy hayatına gittiği, orada nelerle karşılaştığı, beklediklerini bulup bulamadıklarıyla ilgili enteresan bilgiler veriyor. Ee, ilk önce kendisi sanırım bunu bir, nasıl diyeyim, bir kitap gibi değil de daha çok bir makale tarzında yazmış. Daha doğrusu önce bunu herhalde makale olarak yazmış, sonrasında kitaplaştırmış diye tahmin ediyorum. Çünkü bir makale yazımına çok benziyor. Örneğin kitap işte önce neyi, nasıl, niçin araştıracağını, sonrasında bu araştırmaları ile ilgili gerekli istatistikleri, işte bu gönüllü sade yaşam hikayelerini, en sonunda da araştırmanın amacı, yöntemi, kaynakçası vesairesini falan vermiş. Ben bunu çok nadiren görürüm ve gördüğümde genelde işte bu şekilde makaleden dönme kitaplar ya da şeydir, makale tarzında yazmaya alışmış insanların yazdığı kitaplar olur. Hani hangisidir bilemiyorum ama tabii hanımefendi muhtemelen bir akademisyen ya da o yolda ilerleyen birisi ve doğal olarak hani makale tarzında e, yazmış kitabı. Bence hiçbir sorun yok. Kitap güzel bir kitap, ilginç. E, kitabın birinci bölümünde Covid on dokuz sürecinde değişen dinamiklerden bahsetmiş. Bu dönemde hanımefendinin anlattığına göre işte bu e-ticaret yaygınlaşıyor, işte organik tarım farkındalığı artıyor, dijital göçebelik artıyor vesaire gibi bir şeylerden bahsetmiş. Şimdi bununla ilgili biraz konuşalım. E-ticaretin hızlı yükselişi. Gerçekten de bu dönem e-ticaret çok ciddi miktarda arttı ama e-ticaret bizim beklediğimiz yönde evrilmedi. Nasıl yani? Şöyle, biz e-ticareti hep şu şekilde bakardık. Yani ilk çıktığı, ilk yaygınlaştığı zamanlarda <clears throat> işte dükkan yok, elektrik, su yok, işte vesaire, hani birçok, yani dükkanın var olması için gerekli olan giderlerin büyük bir kısmı yok. Bu yüzden de işte e-ticaret de bir e-ticaret dükkanı açmak ta tırnak içerisinde çok daha mantıklı gibi bir noktadaydık aslında ama bugün o işin tam da öyle olmadığını görüyoruz. Çünkü bugün örneğin fabrikadan gidip malı almak, sonra malı dükkana koymak, işte dükkanda atıyorum toptancılarda, yani her şehrin vardır ama bir dakika. Yani her şehrin kendine göre bir yeri vardır ama İşte atıyorum mesela benim bulunduğum şehirde toptancılar diye bir yer var. Burası perakende fiyattan daha ucuza verir ve herkes orayı bilir. Yani altında arabası olan herkes oraya gider ve normalden çok daha hesaplı fiyatlara toplu bir şekilde oradan alırsınız ürünlerinizi. Şimdi bu ne demek? Yani e-ticaretle karşılaştırılınca hangisi daha mantıklı? Toptancılar daha mantıklı. Çünkü toptancıda çalışan bir adam malını sadece dükkanına getiriyor. Nakliye giderine tüketici katlanıyor. Diğer taraftan e-ticarette kargo giderini per, şey, kişilere vermek istediğinizde, yani kargosunu sen öde kardeşim noktasına getirdiğin zaman genelde alışveriş tercihlerini değiştiriyorlar. Halbuki oraya mesela arabasıyla gitmek onun için bir nakliye gideri olarak görülmüyor. Yani insanların zihninde öyle bir yeri yok. Arabama bindim, gittim, aldım, geldim diyor. Arabası yoksa otobüsle gidiyor, tramvayla gidiyor ya da başka bir vasıtayla gidiyor, değil mi? Hani bir vasıtayla gidiyor ve onu nakliye gideri olarak görmüyor. Ama diğer taraftan evine ürün geldiği zaman yüz elli lira ödediği kargo ücretini ya da işte kargo ücreti ne kadar ödeyecekse onu nakliye gideri olarak görüyor ve onu ödemek istemiyor aslında. Yani bu konuda mesela biz e, şeyde kitaptaki bu kısımlarla e, yazarla ayrışıyoruz. Ama tüketici davranışlarında yeni bir şey olduğu da bir gerçek. Yani insanlar hakikaten artık e-ticaretten alışveriş yapmayı bir kültür haline, bir alışkanlık haline getirdiler. Yani evvelden şöyleydi. Toptancıya giderdin, işte dükkanları arardın, bulamazsan en son e-ticarete giderdin. Çünkü e-ticarette dolandırılma ihtimalin çok yüksekti. Bugün bir dükkandan alışveriş yapmakla şeyden işte bir e-ticaret firmasından alışveriş yapmak arasında neredeyse hiç fark yok. Gerçekten hani bankacılık tarafında olsun, işte kanunlar tarafında olsun, tüketici tarafında olsun, her anda yani tüketici hakem heyetleri tarafında olsun falan her anlamda tüketici bu konuda korunuyor. Hatta bir tık fazla korunduğu için e, satıcılar da, yani esnaf diyelim artık, dijital esnaflar da bu konuda şeyler, şikayetçiler. Çünkü adam mesela dükkana gelip yirmi tane ürün deneyip bir tanesini alıp çıksa bunun dükkan sahibine bir maliyeti yok. Ama internet üzerinden yirmi tane ürünü satın alıp bir tanesini deneyip işte kalan on dokuzunu geri iade ettiğin zaman, ki bu çok yaygın yapılan bir şey. Yani öyle duyuyorum en azından. Ben daha önce hiç denemedim böyle bir şey ama yani benim çevremde bu çok yaygın yapılan bir şey. Yani bugün mesela şeyi görüyorsun. Sırf bu olduğu için e, esnaflar, internetten satış yapan kişiler bu satışları yapmaktan imtina ediyorlar. Hatta bu sektöre girmekte imtina ediyorlar. Hatta neredeyse işte ekstra kargo maliyetlerini fiyatlarına ekleyerek bir satış fiyatı oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü gerçekten bu hani bir satıcı için ciddi bir maliyet ve herkes bu şekilde yaparsa bu adam para da kazanamaz. Bu işi yaptığının da anlamı olmaz. O zaman işte e-ticarette fiyatlar düşmesi gerekirken yükselmeye başlıyor.
Bunun için alternatif çözümler yok mu? Var. Mesela işte Amazon gibi. Amazon ne yapıyor mesela? Nakliye ve depolama kısmını kendisi üstleniyor. E bunu işte siz ürünleri oranın deposuna gönderiyorsunuz. Geri kalanıyla Amazon ilgileniyor ve burada sizin için ekstra bir maliyet yok. Amazon çok tonajlı bir satış yaptığı için o aradaki ufak tefek iadeleri ve ürün değişimlerini falan şey yapabiliyor, tolere edebiliyor. Neyse, devam edelim. Bu dijital göçebelik nedir peki? Bu dijital göçebelik esasında yani yeni bir kavram değil. Benim üniversitede olduğum zamanlar, yani işte iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki arasındaki dönemde aslında bizim neslimizde, yani o dönemki üniversiteli nesilde çok yaygın bir şeydi bu. Yapılmak istenen bir şeydi. Dijital göçebelik şu: spesifik bir yere bağlı olmadan ticaret yapabilmek, üretebilmek, ürettiğini satabilmek. Hani bugün burada tabii kişinin işte bir şehir merkezinde yaşamaksızın internet olan herhangi bir yerde üreterek işte tarlasında, bahçesinde ürettiği şeyleri satabilmesini konu alıyor ama sadece bununla şey değil. Evet, ezan okunuyor, ezan bitsin döneceğim. Evet, e, neyden bahsediyorduk? Dijital göçebelik. Şimdi dijital göçebelik, yani bizim zamanımızdaki yaygın e, istek, daha doğrusu kitaptakinden harici olarak söylüyorum bunu. Bizim zamanımızda şöyleydi. İnsanlar işte YouTube'da içerik üretmek, işte ne bileyim dropshipping yapmak ya da bağımsız ticaretle uğraşmak, işte dijital ürünler satmak, eğitim gibi vesaire gibi şeyler satmak ve bunları yaparken de işte doların çok daha Türkiye'den çok daha değerli olduğu ülkelerde yaşayarak işte oralarda böyle egzotik bir hayat yaşamayı umuyorlardı. Aslında istenen şey buydu. Aslında bu birazcık YouTuber etkisiydi bizim ülkemizde. Çünkü hani adam mesela şunu yapmak istemiyor. Yani ayda üç bin euro kazanıp işte Avrupa'da, Fransa'da, İngiltere'de ya da ne bileyim Amerika'da, Kanada'da falan yaşamak istemiyordu. İstediği şey şu. E, internetin ve elektriğin olduğu, işte atıyorum mesela Bali'de, efendim mesela Endonezya'nın başka adalarında, Malezya'da, Tayland'da, ne bileyim işte Meksika'nın güneyinde, kıyı şeridinde belki işte ne bileyim belki Güney Amerika'da falan böyle yerlerde yaşamak gibi bir e, amaçları vardı. Yani bu insanlar hani çoğu da bekar, belki işte yeni evli ama bu süreçte tanışmış, yani eşiyle işte bu süreçte tanışmış, kendisi gibi dijital göçebe olan insanlarla evleniyorlar ve bu şekilde bir hayat sürmeye gayeleri oluyordu. Ee, tabii o dönem YouTube'un da yeni yaygınlaştığı dönemler. Türkiye'de aslında hani yaygınlaşmıştı ama hala bir böyle bir boşluk vardı. Yeni giren birisi hala böyle milyonlarca milyonlarca aboneye çok hızlı bir şekilde erişebiliyordu falan.
O günden bugüne mesela biz bu süreci takip ettiğimizde aslında bu isteğin tam olarak da öyle olamadığını, mümkün olamadığını anladık. Çünkü ben mesela çokça dijital göçebe takip ettim. Onların büyük bir çoğunluğu mesela şey sıkıntısı yaşıyorlardı işte. Eğer bekarlarsa bekar bir hayat deva-, bekar hayatlarına devam etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü işte atıyorum mesela eşleri daha yerleşik bir hayat isteyebiliyor. O zaman işte dijital göçebelikle kendi eşlerinin istedikleri hayat arasında bir tercih yapmak durumunda kalabiliyorlardı. E, hakeza yine e, başka bir versiyonu işte bu süreçte mesela evlenmiş olan, kendisi gibi dijital göçebelerle evlenmiş olan insanlar da işte çocukları olduğunda belli bir yerleşik hayata geçmek zorunda kaldılar. Hani kısa bir süre bile olsa, kısa bir süreden kastım iki sene, üç sene gibi bir dönemde yerleşik hayata geçmek zorunda olsalar bile yine de bunu yapmak zorunda kaldılar. Neden? Çünkü işte çocuk var, o çocuğun yetiştirilmesi var, bu o çocuğun bir eğitim hayatı var ve belli bir yerleşikliğe ihtiyaç duyuyor bu çocuk. Doğal olarak bunu yapmak zorunda kalıyorlar. Ve hani aslında mevcuttaki yapmak istedikleri şeyin bir gençlik e, heyecanı olduğunu, bunun çok da sürdürülebilir bir şey olmadığını en azından günümüz şartlarında görebiliyoruz. Ha bu iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Yo, iyi bir şeydir. Yani adam mesela öyle bir hayat yaşamak istemiştir ve yaşamıştır. Bu kitapta daha güzelini anlatıyor bence. Hani daha ortalama bir insana hitap eden versiyonu. Yani herkes işte eline kamerasını alıp Tayland'da yaşamaya gitmek istemeyebilir. Ya da herkeste o finansal özgürlük olmayabilir. Çünkü YouTube'dan işte ne bileyim Google'dan şuradan buradan kazandığınız paraların sizi geçindireceğini garanti edemezsiniz. Evvelden böyle bir durum olabilirdi belki. Hani şunu diyebilirdiniz ya, bir sene beni idare etse bir sene sonra buradan gelen para beni döndürmeye başlar. Ama bugün öyle değil. Yani neredeyse televizyonculuk gibi oldu artık YouTube. E bakıyorsun e bu kadar şeyin sonucunda işte bu insanlar mesela o kadar da devam edemediler. Devam edebilenler işte çok amatör kaldı. Amatör kalmayanları çok ciddi bir çaba gösteriyor. Çünkü adam tek başına hem çekecek, hem montaj yapacak, hem editleyecek, reklamıyla uğraşacak vesaire. Evvelden mesela YouTube'da her şey bu kadar daha yaygınlamış, yaygınlaşmamışken, televizyon sektörü bu kadar sistemin içine girmemişken şöyle durumlar oluyordu. Adam mesela normal çekiyor, koyuyor ve insanlar izliyor, yorum yapıyor falan. E şimdi algı süreleri inanılmaz miktarda düştü. İşte ben mesela bu videoları çekiyorum. Hiç işte nefes boşluklarını falan kesmiyorum. Neden? Çünkü bunun algı sürelerini arttırıcı bir şey olduğuna inanıyorum. O yüzden yani bir film izlerken mesela filmde alakalı alakasız her sahneyi izlemek o filmle ilgili bir, yani filmin bir bütünüdür. Filmin ufak parçaları, senin ya da benim gereksiz gördüğümüz şeyler o filmin bir bütünüdür.
İşte biz o küçük anları, nefes boşluklarını, aksiyon dışı sahneleri hep böyle geçmeye alıştığımız için ya da işte kaydırmaya alıştığımız için esasında bizim algı sürelerimiz inanılmaz miktarda düştü. Bu da YouTube'da mesela artık daha fazla edit, daha fazla çaba gerektiren içeriklerin ortaya çıkmasına neden oluyor. E arkasında büyük bir ekip olan insanlar tabii ki bu konuyu devam ettirebiliyorlar. Kazandıkları para o ekibi beslemeye devam ettiği sürece. Enteresan bir süreç. Neyse, asıl hani kitaba dönelim, yani konuyu çok da dağıtmayalım. Buradaki dijital göçebelik durumu ise şu. Bu insanlar e, köye taşınıyorlar. Yani internetin olduğu, internetin rahat erişilebilir olduğu bir köye taşınıyorlar. Orada normal bir çiftçiden çok daha az miktarda üretim yapıyorlar. Ama ürettikleri ürünler son kullanıcıya hitap ediyor. Atıyorum adamın mesela işte binlerce badem ağacı yok. elli tane badem ağacı var. Bu badem ağaçlarındaki bademleri hasat ediyor. Hasat ettiği bademleri süt yapıyor. Badem sütü yapıyor. Artan posasını badem unu yapıyor. İşte sonra bunları işte glutensiz un, glutensiz süt vesaire diye son kullanıcıya hitaben satıyor. Atıyorum bademin kilosu ne kadar bugün? Kabuklusu iki yüz lira. Demek ki çiftçiden satış fiyatı elli lira, yüz lira, yüz elli lira falan. Yani yüz lira diyelim. Yani bir kilo bademin ağaçtaki fiyatı yüz lira. E bu toplama işini de kendi yapıyor. Yani orada bir işçilik maliyeti de yok. Yani dışarıya ödenen bir para yok. Yani kendi bünyesinde kalıyor. Diyelim ki yetmiş lira işçiliğini falan da çıkarsak ya da yüz lira olsun ya da yetmiş lira olsun. Bugün yetmiş liraya bir kilo badem alıyorsun. İşte bunu bir paket un yapıyorsun. İşte atıyorum beş yüz gramlık un paketi yapıyorsun. İşte yarım litre belki badem sütü elde ediyorsun. Sonra bu ikisini atıyorum işte üç yüz dört yüz lira ya da beş yüz liraya ikisini birden toplam beş yüz T L'ye satıyorsun. Şimdi yetmiş liradan yüz liradan beş yüz liraya çıkan bir marj var ortada. dört yüz liralık bir marj var. Yani inanılmaz bir katma değer ekleniyor burada. Doğrudan son kullanıcıya hitap ettikleri için de e, çok yüksek tonajlı üretmek zorunda kalmıyorlar ürünleri. Yani örneğin binlerce ton üretmek yerine birkaç tonu bütün bir yıl boyunca satmaya uğraşıyorlar aslında bu insanlar. Peki bunu nasıl yapabiliyorlar? Yani tamam abi ben gittim. E-ticaret yaygınlaştı ülkede, dünyada. Değil mi? Hani pandemi oldu. Hiç kimse dükkanlara gidemedi. Herkes internetten sipariş etti alacağını. Herkesin evine geldi. Tamam, bu yaygınlaştırdı. Sıkıntı yok. Ben de şehir hayatından korktum ya da bunaldım ve köye taşındım. Güzel. Benim on bin metrekare yerim var. Orayı ektim diktim. Sıkıntı yok. Buraya kadar her şey sorunsuz. Peki bir tüketici ya da mesela ben bir şehirli olarak neden o adamdan bu ürünü alıyorum? İşte burada organik organik ürün farkındalığı ya da organik tarım farkındalığı işin içerisine giriyor.
Türkiye'de mesela burada bir istatistik vermiş. iki bin dokuzdan iki bin on dokuza kadar vermiş bu istatistiği ve çiftçi sayısı iki katına çıkmış. Yani otuz, otuz beş binden yetmiş dört bine üretilen ürün miktarı, e, dokuz yüz yet-, dokuz yüz seksen tondan iki milyon tona çıkmış. Yani buradan şunu görüyoruz. Aslında insanlar artık, e, ne olduğunu bilmediği ürünleri almak istemiyorlar. Çünkü Türkiye'de nispeten denetim sıkıntısı var. Diğer dünya ülkelerinde nasıl bunu bilmiyorum. Ama hani sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada yaygınlaşan bir organik tarım farkındalığı var. İnsanlar artık hani gerçekten dalından almak istiyor. Ve o dalına, dalında o meyve büyüyene kadar bu ağaca ne verildi kardeşim? Ne verdin sen bu ağaca? Yani hangi ilacı verdin? Hangi kimyasalı verdin? Bunları ne kadar verdin? İşte kabul edilebilir standartlar ne? Bunun ne kadar üstünde, ne kadar altında? Bunları insanlar artık gerçekten görmek istiyorlar. Çünkü e, evet, dünyada ve Türkiye'de tarım ilaçlarla, kimyasallarla, işte ne bileyim gübrelerle inanılmaz miktarda arttırıldı. Buna itiraz etmiyoruz. Ancak bunun getirdiği bazı e, sağlık sa- sağlık sorunları oldu. Ve bu sağlık sorunlarıyla mücadele etmenin bir yolu yok. Yani sen ne yersen osun. Sürekli yeşillik tüketen bir insan, işte Akdeniz diyetinden bahsediyorum. Onlar mesela nispeten bize göre çok daha sağlıklılar. İşte Anadolu'nun diğer iç kesimindeki insanlar devamlı suretle et tüketiyorlar. Çünkü bizim her yemeğimizin içinde var. Az ya da çok. Her yemeğin içinde var. İnanılmaz miktarda hamur işi tüketiyoruz mesela. Bu bizde bir kolesterol vesaire ya da işte ne bileyim obezite gibi sorunlara yol açıyor. İnsanlar artık beslenmeyi daha matematik hale getirdiler. Yani ne bulduysam yedim noktasından çıkıldı artık. Ne buldum, nereden buldum, bu nasıl yetiştirilmiş, yani her türlü soruya cevap arıyor artık insanlar. Bu doğrudur yanlıştır noktası tartışılır. Yani ben bunun doğruluğunda ya da yanlışlığında değilim. Bunun doğru ya da yanlış olduğunu savunacak bir sürü insan vardır. Ama burada esas önemli olan şey insanların bu konuda bir farkındalığı olması demektir ki bu konuda bir talep de var. İşte insanların bu konudaki talepleri esasında bu dijital göçebe, köye göçmüş küçük çiftçilerin ya da işte şehirden köye geçmiş beyaz yakalı çiftçilerin hayatta kalmaları, hatta belli oranda zenginleşebilmeleri için gerekli olan zemini hazırlıyor. Burada tabii hani en önemli şey internet. İnternetten bu işi yapabiliyorsanız yapıyorsunuz gerçekten. Hani S M S'le, telefon yollarıyla, doğrudan pazarlamayla, toptancılarla falan bu iş yürümüyor. Hani belki elinizdeki son malları çıkar, mahsulleri çıkarabilmek için belki bunu yapabilirsiniz ama onun haricinde bu çok yapılabilecek bir şey değil. Daha sonrasında işte bu, e,